Valla dünkü yaşanan muhabbetle ilgili çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Ebo kardeşimiz Kick'te güzel bir şey yapıyor. Böyle ünlü tanınan insanları toplayıp yayın açıyor falan. Ee, eyvallah. Tabii ki çok izlenecek. Tabii ki çok e, insanlar merak edecek neler döndüğünü falan. Çünkü sen toplamda on beş, yirmi, otuz milyon takipçisi olan adamlara yayın linkini paylaştırtıyorsun. Gelecek insan tabii. İçerik de güzel bu arada. Ben her ne kadar çok e, inanılmaz tüketmesem de tüketeni çoktur. Eyvallah da yani böyle şu kadar izlendik, bu kadar izlendik tribine girip işte çıkışta Ceho'ya host mu atsak falan filan tripleri. Yani bu e, ayıptır. Racona terstir. Dolayısıyla gerekli şekilde de yayında cevap vermek zorunda kaldım böyle muhabbetleri hiç girmek istemeyen birisi olarak. Yani gün gelecek belki ben iki yüz üç yüz izleneceğim ama söz konusu yayıncılık olunca benim kim olduğumu tartışmaya ya da iki günlük başarıyla üstüme oturmaya çalışmak da hoş olmadı.